Ve e, beklentileri almak üzere hemen Allbatross Portföy Yönetim Kurulu Başkan Vekili İbrahim Başügüdücü bizlerle birlikte. Hoş geldiniz İbrahim Bey. Bugün piyasadan neler beklenebilir?
Günaydın Pelin, iyi yayınlar.
Merkez Bankası'nın özellikle e, faiz kararı ardından pozitif bir seyrin ve bu alımların hızlandığını da takip ettik. Dolayısıyla bugünden de bu performansı bekler miyiz?
Bu hafta hem içeride hem de yurt dışında gündem bir hayli yoğundu. Herhalde haftanın en sakin günü en azından veri yoğun anlamında bugün diyebiliriz. Önce hafta başında Sayın Erdoğan ve ekonomi ekibinin e, Amerika Birleşik Devletleri'ne yapmış olduğu ziyaret ve toplantıları takip ettik. Ama haftanın geneline baktığımız zaman Merkez Bankaları haftası diyebiliriz. Çarşamba akşamı önce beklenenden biraz daha şahin bir tavır sergileyen Fed'i gördük. Dün yirmi beş baz puan faiz artışı beklenirken faizi değiştirmeyerek bence sürpriz yapan İngiltere Merkez Bankası vardı. Bugün Japonya tarafında politika değişikliğine gitmeyeceğiz mesajı ve sabit bırakılan faiz kararı vardı. Global taraftaki kararlara genel olarak bakarsak faizlerin uzun bir süre düşmeyeceği beklentisi oluşmuş durumda. Özellikle Amerika ve Avrupa tarafında görünen şu, enflasyon hedeflerine ulaşmak için daha kat edilmesi gereken yol var. Ee, tabii dün de içeride beş yüz baz puan faiz artırma gidilen Türkiye Cumhuriyet Bankası faiz kararı vardı. E, dün gelen Merkez Bankası kararının detaylarını, P P K metniyle ilgili onlarca şeyi konuşabiliriz belki ama çok uzun zamandır ifade ettiğimiz başka bir mesele var. E, atılan adımlar kadar iletişimin önemini de bir kez daha görmüş olduk. Bir kere okuduğumuz metin kafa karıştırıcı değil. E, ayrıca beklentiyle ilgili özellikle son birkaç gündür çok geniş aralıkta tahminler vardı ama genel konsensusa yakın bir faiz artırımı geldi. Bu çok fazla sürprize yer vermeyen, net, şeffaf, piyasanın büyük bir kesimini ikna ettiği düşündüğüm bir para politikası kurulu toplantısı ve faiz kararı açıkçası politika kararları kadar değerli. Burada e, sadeleşme ve sıkılaşma sürecine olan güvenin bence her toplantıda daha da artarak devam etmesi önemli noktalar. Tabii karar sonrası yaşanılan genel piyasa hareketine bakınca fiyatlamalarda ve genel piyasa düşüncesinde şimdilik çok fazla bir değişim olmadığını gördük. E, faiz artırımı evet yapıldı ama enflasyona baktığımız zaman hala e, negatif reel faiz devam ediyor. Borsa hala cazip bir yatırım aracı gibi görünüyor. Fakat geçen hafta da bu konuyu konuşmuştuk. E, borsa yatırımcısı için artık mevduat gibi önemli bir rakip var. Önemli bir kısmı halka arz yatırımcısı gibi görünse de borsa yatırımcı sayısı yedi milyona ulaşmış durumda. Özellikle yeni katılan yatırımcılar için son birkaç aydır gün içerisinde bu yaşanılan volatiliteyi yönetmek kolay değil. Ee, önümüzdeki dönem içinde bizim düşüncemiz e, geniş bant aralıklarında oynaklığın yüksek olduğu ama ilginin de devam edeceğini düşündüğümüz bir hisse senedi beklentimiz var.
E, teknik tarafa bakarsak bugün için dünkü karar sonrası artık sekiz bin yüz yukarıda, aşağıda da yedi bin dokuz yüz önemli bir e, destek konumunda bulunuyor. Biz bu iki seviyeyi takip ediyoruz. Üzerinde momentum devam edebilir. yedi bin dokuz yüzün altında da hafta başında yaşadığımız e, sert satışları görebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum İbrahim Bey aktardıklarınız için diyoruz. Allbatross Portföy ailesine de iyi seanslar diliyoruz. Evet, şimdi bir diğer tarafta ise P M I verilerini karşıladık. Bugün adeta P M I verilerinde Avrupa ekonomisine dair görünümü yakından takip ediyoruz. Ayrıntıları ise Çağlar Kuzlukluoğlu ile konuşuyoruz.
Geleceğin yatırımlarına yön veren Akbank Yatırım Hizmetleri sunar.